iki bin on sekiz ilk aldığınızda bin lira bir kurbanlık koç alıyor, net iyi bir koç alıyor ve yirmi dört kilo da et alabiliyor. Bugün size verilen dört bin lira sadece dört kilo et alıyor. Koçun ancak bir budunu alıyor. iki bin on sekizde bir koç alan emekli ikramiyesi bugün dört kilo et alıyor. Geçen senenin, geçen senenin ikramiyesi bile yedi kilo alıyormuş. İlk verildiğinde bir koç, düzeltiyorum, iki sene önce yedi kilo et, iki but alıyordu. İki sene sonra bir buta düştü. İşte emekli ikramiyesinin geldiği durum. İşte emeklinin AK Parti öncesi gücü, AK Parti sonrası gücü, biraz önce söylediğim rakamlarda ve sadece yedi yılda uğradığı büyük hak kaybı ortada.